iki bin on yılından itibaren ileri teknolojiler kullanarak üretim yapan Uçantay, iki bin on dokuz yılından bu yana üretimine Manisa Akhisar'da sekiz bin beş yüz metrekarelik kapalı alanda devam ediyor. Çocukların çok sevdiği Cosby Candy Toys markasıyla oyuncaklı şeker sektöründe Türkiye, Orta Doğu ve Balkanlarda pazar lideri olma yolunda hızla ilerliyor. İdari ve üretim aşamalarında iki yüz elli personelle firmamızda istihdam edilenlerin yüzde altmış beşini kadın çalışanlar oluşturmaktadır. Çikolatalı sürpriz yumurta hattında üretilen Cosby Fun hem lezzetli hem de oyuncak çeşitliliğiyle çocukların el becerilerine yönelik eğlenceli bir deneyim sunuyor. Oyun ve eğlencenin lezzetle birleştiği, eğlenirken öğreten, kaliteli malzemeden üretilmiş oyuncak ve çikolatalar Cosby ile tüm dünya çocuklarıyla buluşmaya devam ediyor. Oyuncaklarımız hem eğlenceli hem öğretici içerikleriyle çocukların gelişimlerine önemli katkı sağlıyor. Sektörün önde gelen zincir, ulusal ve yerel marketlerine oyuncaklı şeker üretimi yaparken, sektör lideri firmalara private label üretimi gerçekleştiriyoruz. Türkiye'de ihtiyaç duyulan sürdürülebilir ve güvenli tedarik zinciriyle ürün geliştirmeye devam ederken uluslararası pazar araştırmalarına sürekli yatırım yapıyoruz. Ağızda eriyen yapısı ve geleneksel tadıyla hafızalarda yer eden Cosby Şemsiye Çikolata, ileri teknolojiler kullanılarak üretim proseslerinin tamamına yakını otomasyon sistemiyle üretilmektedir. Çikolatalarda kullanılan ham maddelerin kontrolü dünyada kabul görmüş olan B R C, I F C ve A Q A sistemiyle yapılmaktadır. Birbirinden lezzetli draje ve çikolata çeşitlerinde kullandığımız özel reçetelerimizle Türkiye'nin önde gelen draje ve çikolata üreticisi olmayı hedefliyoruz. Ham maddeden üretime, paketlemeden dağıtıma kadar her aşamayı titizlikle yürütüyor, ürün çeşitliliğimizle çocukların dünyasına mutluluk katmayı hayal ediyoruz. Sıfır atık projesi kapsamında atıkların kaynağında ayrıştırılması ve kazanımını sağlayarak üretimin tüm aşamalarında geri dönüşüm süreçleri hassasiyetle takip edilmektedir.
Geçmişten bugüne aynı titizlikle lezzetli ürünler sunmak için çalışırken, kaliteli ham madde ve ileri teknoloji üretimiyle hem eğlenceyi hem de öğretici lezzetleri çocuklar için bir araya getiriyoruz. Dünyanın yedi kıtasına ihracat yapmak için yola çıkan Uçantay, bugün hedeflerine ulaşma yolunda hızla ilerliyor. Her çocukta aynı duyguyu yaratmak istiyoruz. Bu duygunun adı mutluluk. Çünkü biz çocukların mutluluğunu her şeyden çok önemsiyoruz.